Merhaba arkadaşlar, Bilgi Fıçısı'na hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü fıçımızda İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı var. Daha önceki videolarımızda bahsettiğim üzere tür odaklı bir ders anlatımı değil, dönem odaklı bir ders anlatımı yapacağız. Bundan dolayı İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı ile başlayıp geçiş dönemi edebiyatı, halk edebiyatı, divan edebiyatı şeklinde devam edeceğiz. Bu anlatım şeklinin kalıcılık açısından sizler için daha iyi olacağını düşünüyorum. Bu ilk videomuzdan başlayarak diğer videolarımızda sistemli bir şekilde takip ederseniz eğer Türk Edebiyatı'nın bütün dönemlerini ayrıntılı bir şekilde öğrenmiş olacaksınız. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Ancak bir konuda uyarmamı lütfen mazur görün. Edebiyat birkaç dakikalık ya da 5-10 dakikalık videolarla öğrenilebilecek bir ders değildir. Eğer böyle olsaydı bu kadar öğretmene, bu kadar dershaneye, bu kadar derse emin olun hiç ihtiyaç olmazdı. Bundan dolayı dersleri takip ederken aynı canlı bir derse giriyormuş gibi hazırlanmanız ve irade göstermeniz gerekir. Ben sizi sıkmamak için videoları bölümlere ayırdım. Bu bölümler arasında bir mola verebilirsiniz. Fakat lütfen bunu unutmayın. Arada yakalayacağınız her ayrıntı, bilgi sizler için önemlidir. Şimdi ders anlatımımıza geçelim sevgili arkadaşlar. Öncelikle Türk Edebiyatı'nın dönemlerinin bir gösterimini sizler için yapmak istiyorum. Yapamıyorum çünkü şu anda tıklama yapmadı maalesef. Evet, onu manuel olarak yapalım. Evet, öncelikle Türk Edebiyatı'nın dönemlerinde önümüzdeki videolarda ve bu dersimizde neler göreceğiz onlar üzerinde duralım. Bu dersimizde İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı ile başlıyoruz ve sözlü edebiyat, yazılı edebiyat olmak üzere iki kola ayırarak bu edebiyat dönemlerinin özelliklerini işleyeceğiz. Daha sonra bu edebiyat dönemlerinde var olan türler nelerdir, eserler nelerdir, bunlar üzerinde duracağız ve İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nda ayrıntılı bir şekilde işledikten sonra bilmediğiniz herhangi bir yer kalmayacak. Daha sonraki derslerimizde ise İslamiyet etkisinde gelişen Türk Edebiyatı'nı göreceğiz. Bakın unutmayın, İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı ile İslamiyet etkisinde gelişen Türk Edebiyatı arasında bir yerimiz var. O da geçiş dönemi eserleri.
Burada Karahanlı döneminden 4 büyük eseri birlikte göreceğiz arkadaşlar. Lütfen onu ayrı bir dönemmiş gibi algılamaya çalışmayın. Sadece İslamiyet etkisinde gelişen Türk Edebiyatı'na dahildir. Fakat ÖSYM'ce çok önemsenen bir dönem olduğu için bu eserleri ayrıntılı bir şekilde tüm özellikleriyle beraber göreceğiz. Daha sonra İslamiyet etkisindeki edebiyatlarımızda arkadaşlar divan edebiyatı ve halk edebiyatı olmak üzere iki kola ayrıldığını görüyoruz. Ve bu kollar içerisinde de divan edebiyatı içerisinde var olan tüm türler ve özellikler. Ayrıca daha sonra bu dönemleri bitirdikten sonra da şairler üzerinde duracağız arkadaşlar. Önemli bir dönemdir. Bunları da ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. Daha sonra halk edebiyatına geçtiğimizde görüyorsunuz halk edebiyatı 3 kolda incelenen bir edebiyat dalı. Bu da anonim halk edebiyatı, aşık edebiyatı ve dini tasavvufi halk edebiyatı olmak üzere 3'e ayrılıyor. Bu dönemlerin özellikleri sınav açısından sizin için inanılmaz önemli. Neden derseniz, bakın sadece bu ayrım noktasından bile ÖSYM soru sorabilir. Bunu lütfen aklınızdan çıkarmayın. Buradaki türlerin hangi dönemlere ait olduğunu mutlaka ben size o dersimiz geldiğinde de ayrıntılı bir şekilde söyleyeceğim. Daha sonra Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı'nı görüyorsunuz. Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatımız Tanzimat dönemi Türk Edebiyatı, Servet-i Fünun Edebiyatı, Fecr-i Ati Edebiyatı, Milli Edebiyat ve Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı olmak üzere 5 ana kolda inceleme yapmamız gereken yerlerden bir tanesi. Evet arkadaşlar, sizin de gördüğünüz üzere bakın dönemsel anlatım o kadar önemli ki bu dönemlerin genel özelliklerini bildiğinizde ve bu dönemlere ait türleri bildiğinizde gerçekten edebiyatı tam manasıyla anlamış olacaksınız. Şimdi bu dönem özelliklerinden sonra benim size oluşturduğum bir tablo daha var. Hemen o tabloya geçiş yapalım. Bu tabloda da bu dönemler içerisinde hangi türleri ya da hangi eserleri göreceğimizi şöyle kabataslak çok ayrıntıya girmeden ben sizin için yazdım. Bakın İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nın özelliklerinden sonra sözlü edebiyat içerisinde koşuk, sagu, sav ve destan türlerini göreceğiz. Daha sonra bu dönemi kapatacağız arkadaşlar ve yazılı edebiyata geçtiğimizde de Göktürk abideleri ve Uygur metinlerini ayrıntılı bir şekilde işleyeceğiz. Bu derslerimizde İslamiyet öncesini bakın bu parçaları bitireceğiz. Daha sonra geçiş döneminde de ve diğer türlerde de göreceğimiz türleri bu şekilde bu tabloda görüyorsunuz. İsterseniz ekran görüntüsü alarak da bu tabloda var olan yerleri kendi göreceğiniz şekilde duvarınıza asabilirsiniz.
Evet, konu anlatımımızın ilk noktasına geldik sevgili arkadaşlar. O da İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı nerede başlar ve nasıl devam eder? Burada gördüğünüz üzere İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı sözlü edebiyat ve yazılı edebiyat olmak üzere iki dalda incelenir. Bakın sözlü edebiyatımızın nerede başladığını tam olarak bilemiyoruz arkadaşlar. Ama nerede bittiğini şurada Orhun abidelerinin dikilmesiyle sonlandığını görüyoruz. Unutmayın, sözlü edebiyat günümüze kadar da devam etmiş bir edebiyattır. Fakat edebiyatın dönemsel olarak incelenmesinde bilimsel olarak sözlü edebiyat dönemini biz 8. yüzyılda sonlandırıyoruz. Peki sözlü edebiyat döneminin başlangıcı bakın milattan önce 4000'li yıllara kadar uzandığını görebiliyoruz. Peki bu kanıya nereden vardık? Sevgili arkadaşlar, Orhun abidelerindeki dil incelendiğinde bir dilin sıfırdan başlayarak bu konuma gelmesi için yaklaşık 5000 yıllık bir süreye ihtiyacı vardır. O yüzden Orhun abidelerindeki dile bakarak biz sözlü edebiyatımızı milattan önce 4000'li yıllara kadar götürebiliyoruz. Daha sonra ilk yazılı eserlerimiz olan Orhun abidelerinin verildiğini görüyoruz sevgili arkadaşlar. 8. yüzyıl dediğimiz tarih aslında Orhun abidelerinin ilki olan Tonyukuk abidesinin 725 yılında dikilmesiyle başlar. Bu abidelerimizden de Kutadgu Bilig'in yani ilk Türk İslam eseri olan bu eserimizin verildiği yıla kadar getirdiğimizde bakın 8 ila 11. yüzyıllar arasında yazılı edebiyat dönemi varlığını sürdürüyor. Unutmayın, İslamiyet öncesi yazılı edebiyat dönemi. Genel yazılı edebiyatımız tabii ki günümüze kadar geldi ve hala da devam etmekte. Daha önce bu dönem özelliklerinden üniversite sınavında soru sevgili arkadaşlar geldi. Yine karşılaşabiliriz. Evet, şu şekilde sözlü ve yazılı edebiyat dönemlerimize baktığımızda bakın sözlü edebiyat içerisinde koşuklarımız, sagularımız, savlarımız ve destanlarımız var. Burayı neden ayrıntılı bir şekilde söylemeye çalışıyorum? Çünkü bunların özelliklerinden soru sorulmasa dahi bu türler size şıklarda verilebilir. Hangisi İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı türlerinden biri değildir şeklinde. O yüzden bu dört tane türün İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'na ait olduğunu ama içlerinde destanın İslamiyet sonrasında da varlığını devam ettirdiğini lütfen unutmayalım.
Daha sonra yazılı edebiyat döneminde Göktürk yazıtları ve Uygur metinlerini göreceğiz arkadaşlar. Bakın aralarında bir fark var burada. Göktürk yazıtları ve Uygur metinleri olarak iki farklı adlandırma görüyorsunuz. Bu adlandırmanın sebebi nedir derseniz, Göktürk yazıtları taşa yazıldığı için, yani bir heykel niteliği taşıdığı için sevgili arkadaşlar yazıt kelimesini kullanırız. Uygur metinleri dediğimizde Uygur metinlerinin kağıt üzerine yazıldığı için bu şekilde metin kelimesini kullanıyoruz. Bakın sadece isimlendirmesinde bile hangisinin taşa yazıldığını, hangisinin kağıda yazıldığını kesinlikle anlayabiliyorsunuz. Evet, yan taraftaki bilgiden de görebileceğiniz üzere sözlü edebiyat türleri, sözlü edebiyatın genel özellikleri, törenler ve destanlar daha önce sınavda soruldu. Bundan dolayı bu yılda yine bu dönemden sevgili arkadaşlar soru gelebilir. Öncelikle İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nın genel özelliklerinin ne olduğunu bilmekte fayda var. Daha sonra bu türleri de bu genel özelliklerin üzerine kurgulayacağız. Bakın İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nın genel özelliklerine baktığımızda bütün uluslarda olduğu gibi Türk Edebiyatı'nın ortaya çıkışı da inanç sistemine dayanır diyor. Şimdi öncelikle bunun nasıl bir durum olduğunu hayal etmemiz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Düşünün, insanlar fıtrat gereği bir dine ya da bir şeye inanma ihtiyacı duymuşlardır. Bundan dolayı dinlerin aslında belirli noktada çıkış noktası olarak görülen bu olguda düşünün, bir şeye inanıyorsunuz. Bu taş olabilir. Tabii ki İslamiyet öncesinden bahsettiğimiz için. Bu bir taş olabilir, gök olabilir, biliyorsunuz gök tanrı inancına sahipti İslamiyet öncesindeki Türkler. Dolayısıyla böyle baktığınızda bir şeye inanıyorsunuz fakat şöyle inanılmaz. Evet, ben inanıyorum. Bunu yapmayız. Neden? O inancımızı sergilemek için bazı şeyler yapmamız gerekir sevgili arkadaşlar. Mesela bu törenlerde örneğin ateşe tapanlar ne yapıyor? Ateşin etrafında böyle dönüyorlar, atlıyorlar üzerinden ve aynı zamanda bunu yaparken de değişik sesler çıkarıyorlar. Bunlar şiir olabilir, şarkı olabilir ya da bir gırtlak sesi olabilir. Dolayısıyla işte bu dini inanç sistemi içerisinde insanlar inançlarını göstermek için, daha doğrusu İslamiyet öncesinin ibadeti saydığımız için bu türden sesleri çıkararak aslında edebiyatı başlatmış oldular. Günümüzde İslami gelenekte bizim biliyorsunuz ilahilerimiz yok mu? Var. İnancımızı göstermek adına ve bunun ibadet kısmının dışında ilahiler söylüyoruz. Bu da bir edebi türdür. Dolayısıyla İslamiyet öncesine baktığınızda da inanç sisteminde gösterilmek amacıyla bu çıkarılan sesler ya da ortaya konulan ürünler edebiyatın oluşmasına sebep oluyor.
İkinci maddemize baktığımızda da sevgili arkadaşlar az önce bu söylediğimizi zaten açıklamış olduk. Ve İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nın kuşaktan kuşağa sözlü olarak aktarıldığını görüyoruz. Peki bu sözlü aktarım nasıl oluyor? Kişiler büyüklerinden duydukları ya da çevrelerinde duydukları bu edebi türler hoşlarına gittikçe haliyle o dönemlerde Instagram yok, Facebook yok ya da oyun yok. Neyle eğlenecekler? Edebiyatla eğlenecekler arkadaşlar. Edebiyat bir eğlence aracı aynı zamanda. Bundan dolayı hoşlarına giden her türlü şeyi kendi kuşaklarına ya da kendi çevrelerine ezberleyerek yayıyorlar. Henüz yazıyı kullanmadı. <clears throat> Ezberleyerek yayılıyor. Ezberleyerek yayılıyor. <laughs> Ezberleyerek yayılıyor. <clears throat> Oha, kaç kere söyleyeceğiz daha? <laughs> Ezberleyerek yaymaya çalışıyorlar. Dolayısıyla kuşaktan kuşağa sözlü olarak sevgili arkadaşlar bu şekilde geleneğimiz devam ediyor. Diğer maddemize baktığımızda milattan önce 4000'li yıllara kadar dayandığının tahmin edildiğini daha önce de söylemiştik. Ve 8. yüzyılda dikilen Orhun yazıtlarına kadar sözlü edebiyatımız sevgili arkadaşlar devam ediyor. Burada şu bilgiyi vermeden geçmek istemiyorum. Orhun yazıtlarından önce de bizim yazıtlarımız var. Bakın bunların isimleri de var. Çoyur ya da Çoyren, Hoytu Tamir, Ongin ya da Ongun gibi yazıtlarımız var sevgili arkadaşlar. Fakat bunların edebi nitelikleri daha düşük olduğu için edebiyatın başlangıcını, yani yazılı edebiyatın başlangıcını biz bu taşlarla almıyoruz. Herhangi bir kaynakta, sorularda bunların isimlerini görebilirsiniz. Orada şuna dikkat edeceksiniz. Edebi olarak mı soruyor bize yoksa ilk yazıt olarak mı, ilk taş yazıtlar olarak mı soruyor? Buraya dikkat ediyoruz sevgili arkadaşlar ve şıkka göre, yani soruya göre cevabı bulmaya çalışıyoruz. Evet, şimdi gelelim törenlerimize. Bakın bunlar daha önce soru olarak soruldu. Hala soru potansiyeli taşıyor sevgili arkadaşlar. O yüzden yan tarafta gördüğünüz bizim Türk İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nda 3 tür törenimiz var. Bunlardan ilki sığır törenleri. İkincisi yuğ törenleri. Üçüncüsü ise şölenlerimiz sevgili arkadaşlar. Burada bunları ezberlerken bazı anahtarlar kullanalım şimdi. Sığır töreni dediğinizde sığır avı diyeceksiniz. Bakın sığır avı, yani bu bir av töreni sevgili arkadaşlar. Av töreni gördüğünüzde soruda işaretleyeceğiniz törenimiz bizim sığır törenidir. Daha sonra yuğ törenimiz var. Bu yuğ törenimizde esasen bakın Cenaze törenleri. Her kültürde biliyorsunuz cenaze töreni farklıdır. İslamiyet kültüründe farklı, Hristiyanlıkta farklı ya da başka dinlerin dışında başka kültürlerde cenaze törenleri farklı olarak görülüyor. İşte bizim bu cenaze merasimimiz, yani İslamiyet'ten örnek vereceksek biliyorsunuz cenaze olduktan sonra cenaze yıkanır, kefenlenir, onun kıyafetleri ya da ayakkabısı duvarların, evlerin dış duvarlarının üzerine koyulur ve başkaları alsın diye. Daha sonra başında sevgili arkadaşlar dualar okunur. Eskiden bir gece bekletilirdi, kendi evinde bir gece daha cenaze yatsın diye. Daha sonra üzerine bıçak ya da demir bir alet koyulur. Bu şekilde eski gelenekte çürümesinin kısmen de olsa engellendiği ya da gaz yapmasını engellendiği düşünülerek. Bakın bu merasimlerin tamamını topladığınızda aslında bu bir yuğ törenidir. İşte biz bu yuğ törenlerinde, yani günümüz cenazelerinde sevgili arkadaşlar edebi olarak söylediğimiz mesela ağıtlarımız var. Öyle değil mi? Görmüşsünüzdür etrafınızda cenazenin yakınları bazen ağıt yakarken bunu kafiyeli bir biçimde yakarlar. İşte bu aslında kafiye bizim İslamiyet öncesinin Türk Edebiyatı'nda var olan yuğ törenlerimizin içerisindeki ağıtlardan, yani sagulardan gelir sevgili arkadaşlar. Unutmuyoruz, yuğ törenimiz cenaze törenidir. Bakın törenin adı, edebiyat ürünü değil bu. Tören adı. Daha sonra şölenlerimiz var. Geri kalan bakın sığır yani av töreni, yuğ yani cenaze töreninin dışında kalan tüm törenlere şölen diyebiliyorsunuz. Bu bir savaş kazanıldıktan sonra yapılan bir tören olabilir ya da bir düğün üzerine yapılan bir tören olabilir. Dolayısıyla genellikle bakın kurban törenleri ya da toylara sevgili arkadaşlar şölen adı veriliyor. Evet, şimdi İslamiyet öncesi Türk şiirinin genel özelliklerini göreceğiz sevgili arkadaşlar. Çok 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 önemlidir. Ve ben size daha sonra yuğ töreni ile alakalı bir kısa video izletmek istiyorum. Bakın şiirlerde milli ölçümüz olan hece ölçüsü kullanılır. Hece ölçüsü ne demektir? Bir dizede kaç tane hece varsa diğer dizelerde de eşit derecede hece olmasının beklendiği ölçüye biz hece ölçüsü diyoruz. Bakın soruyu nasıl sorar? Hece ölçüsü bu dönemde var ama kesinlikle aruz ölçüsü bu dönemde yok sevgili arkadaşlar. Size soruyu verirken bilgi yanlışlığı hangisinde vardır diye dediğinde divan edebiyatının geleneğinden gelen aruz ölçüsü burada var dediği anda bakın yanlış cevap odur. Hemen yakalayabilirsiniz ama ayrıntıya dikkat etmeniz gerekir.
Ve bu dönem şiirlerine baktığımızda sevgili arkadaşlar, nazım birimimiz dörtlüktür. Yani dört dizeden oluşan şiirlerden ibarettir sevgili arkadaşlar. Tabii ki daha fazla dörtlük de barındırabilir ama dört tane dize olması zorunludur. Ve bu dönem anlatılan konularımız ne derseniz ezberlemenize gerek yok. Günümüzde ne anlatılıyorsa aslında o dönemlerde de aynı şey anlatılıyordu. Bakın kahramanlık, ölüm, aşk, doğa sevgisi hala bizde yok mu? Var. O yüzden konularını tek tek ezberlemenize gerek yok. Bakın at sevgisi. At biliyorsunuz bizim kültürümüzde çok önemli bir yere sahipti. Günümüzde de araba sevgisi yok mu sevgili arkadaşlar? Onun arabası var, güzel mi, güzel şeklinde biliyorsunuz şarkısı bile yapıldı bunun. Dolayısıyla at yerine günümüzde araba koyarsanız bu konuyu da halletmiş olabilirsiniz. Sonra şiirlerimiz duru bir Türkçe ile yazılmıştır ve dil yabancı etkiden uzaktır. Burada bir ayrıntı veriyorum, dikkat edin. Burada hiçbir şekilde yabancı kelime yoktur derse soru, o yanlıştır sevgili arkadaşlar. Bakın yabancı kelime bu dönemde de var. Ancak dili etkileyecek ölçüde yabancı kelime yok. Mesela biliyorsunuz Alper Tunga öldü mü, ıssız Acun kaldı mı diye bir sagumuz var. Orada Acun kelimesi sevgili arkadaşlar Sanskritçe bir kelimedir. Yani yabancı bir kelimedir. Dolayısıyla size soruyu verirken, yani soruda bilgiyi verirken kesinlik kullanırsa lütfen dikkat ediyoruz. Bu dönemin dili temiz, duru bir Türkçedir. Fakat içerisinde çok az da olsa yabancı kelime barındırır. Devam edelim. Şiirlerin söyleyeni bilinmediği için anonim kabul edilir. Bakın şiirin bir yazarı var ancak zaman içerisinde unutulduğu için bu artık o halkımızın ortak malı olarak kabul edilir. Bundan dolayı anonim özellik gösterir diyoruz. Şiirler ozanlar tarafından kopuz adı verilen saz eşliğinde söylenir. Günümüzdeki sazın bir benzeri sevgili arkadaşlar kopuz. O dönemlerde şimdiki gibi tel ya da misina olmadığı için sazların tellerini at kılından yapıyorlarmış sevgili arkadaşlar. Aslında temelde farklılıkları aslında bir tekne boyu, iki telleri. Şairler ozan, şaman, kam, baksı, oyun gibi adlar alıyorlar. Peki neden bu adları alıyorlar derseniz, bizim tek bir dinimiz olmadı biliyorsunuz. İslamiyet öncesinde biz öncelikle totemizm dinine mensuptuk. Daha sonra şamanist olduk. Daha sonra gök tanrı inancına sahip olduk. Daha sonra Budist, Maniist olduk ve sonrasında da sevgili arkadaşlar biliyorsunuz Hristiyan olanlar var, Musevi olanlar var ve genel olarak da Müslümanlığı tercih eden Türkler olduğunu biliyoruz. O yüzden Aslında burada şaman dediğimiz bir din adamıdır. Biliyorsunuz şamanist gelenekte din adamları edebi bazı ilahiler ya da bazı türler ifade ettikleri için daha sonra bunlar, mesela şaman günümüzün imamı olarak düşünebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Din değişikliği olduktan sonra şaman kelimesi çıkmamış, şair olarak anlam genişlemesine uğramış ve bu dönemde şairlere verilen isimlerden biri olarak karşımıza çıkıyor. Daha sonra bu dönem şiir türlerine baktığımızda sevgili arkadaşlar iki önemli tür göreceğiz. Bakın koşuklarımız ve sagularımız. Tekrar ediyorum, koşuk ve sagu şiir türüdür. Bu şiir türlerinin dışında bakın destanları başka bir tarafa alacağız. Çünkü destanlarımız hem şiir hem de düz yazı biçiminde olabilirler. O yüzden şiir şeklinde yazıldığını bunları söylüyoruz. Destanlar da şiir şeklinde yazılabilirler. Fakat bunların nesir türleri de olduğu için ayrı bir başlık altında destanlarımızı işleyeceğiz. Ve bu şiirleri gördüğümüzde de koşukların, saguların genellikle törenlerde söylendiğini görüyoruz. Burayı özetleyecek olursak hece ölçüsünü, dörtlük nazım birimini, temiz ve duru bir Türkçeyi, anonim özellikler gösteren şiir türlerini, koşukları, saguları sevgili arkadaşlar unutmayacağız. Burada ben size şimdi bir yuğ töreninin nasıl olduğunu göstermek istiyorum. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, Nijerya'da zenginler bir süre sonra cenazelerinin bu şekilde yapılmasını istedikleri için bakın cenaze törenlerini bu şekilde icra eden bir grubun var olduğunu görüyoruz. Arada biliyorsunuz tabutu maalesef düşürüyorlar yere. Fakat bu bir yuğ töreni. Bizde törenlerimiz daha çok matem havasında, yani hüzünlü bir havada geçerken bakın Nijerya'da daha eğlenceli bir tören icra edildiğini görüyoruz. Birçok kültürde de bu yuğ törenlerinin, yani cenaze törenlerinin farklı olduğunu düşünebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun devamında koşuk, sagu, sav ve destanları ayrıntılı bir şekilde işleyeceğiz. Oradan takip ederek genel özelliklerini ve ayırıcı özelliklerini görebilirsiniz. Diğer videoda görüşmek üzere.